Herkese merhaba, ben Bahçeli Mutfak.
Ben diyetisyen Çiğdem Erdoğan Demirtaş.
Şimdi birazdan daha önce de size de diğer videolarımızda söylediğimiz gibi bir sürprizimiz vardı. O sürprizimizi şimdi açıklayacağız. Kahvelerinizin yanında böyle tatlı arayışlarınızın olduğunda, tatlınızın tavan yaptığı zamanlarda pat diye yapabileceğiniz bir tarif.
Artık karbonhidrat isteğinin tavan yaptığı durumda, diyeti bozacağım deyip böyle paket paket çikolatalara saldırmak yerine diyette fit tarif nasıl oluyor, o fit tariflerde nasıl ölçüyü aşmadan aslında her fit denilen tarif gerçekten fit mi veya kalorisiz mi?
Ay evet.
Ee, bir tam ölçüleri vererek aynı zamanda diyetinizi bozmayacak şekilde ara öğünlerinizi direkt uygulayabileceğiniz bir tarif olacak. Ve tarifin de ufak bir parçasını şimdiden size göstereyim. Ee, geri kalanını da ise e, devamında göreceksiniz zaten. Çok güzel bir tarif olacak. Bence hem renk olarak hem de lezzet olarak insanları çok mutlu edeceğini düşünüyorum.
Bence de. Çünkü çok doyurucu.
Şu şekilde antioksidan gücü çok kuvvetli bir tarif geliyor.
Evet, şimdi birazdan bütün her şeyi hazırlayacağız. Ve göreceksiniz her şeyi. Bütün. Sonra da tadacağız. Birlikte tadacağız.
Aynen, birlikte tadacağız. Tadı gerçekten olmuş mu?
Olmamış mı?
Gerçekten tatlı isteğini kesecek mi?
<laughs> Aynı zamanda bir şey söyleyeceğim ya. Benim kanalıma, aynı zamanda sizin de kanalınıza, değil mi? Hep birlikte abone olalım yani bence.
Evet. Aynen. İkimizin de kanalı var.
Hazır bu kadar uğraşıyoruz. Evet.
Burcu Hanım'ın biraz kalorili bir kanalı var.
<laughs> Evet, benim biraz kalorili. <laughs>
Ama benim daha fit, <laughs> daha böyle
Diyet.
daha kuralcı, aynı zamanda diyet üzerinde bir kanalım var tabii ki.
Evet.
E, mesleğimden kaynaklı. İkimizin de kanalına abone olursanız çok seviniriz.
Evet, bence de. Yani kalori almak istedikleri zaman bana, <laughs> zayıflamak istedikleri zaman size gidecek.
İşte bu sorunu çözmek için aslında biraz da fit tariflerimiz de olsa. Çünkü insanların aslında yüzde doksanı biliyorsunuz diyet yapıyor.
Evet.
Yani çok büyük bir kısmı, eski, eskisi gibi bir oran yok şu an.
Evet.
Ee, toplumda herhangi bir kişiyi çevirdiğinizde mutlaka ya kendi diyet yapıyordur ya diyetisyene gidiyordur. Ama sağlıklı beslenme adına bir girişimde bulunur mutlaka. Bunu üç kilo fazlası olan da mutlaka yapıyor. otuz kilo fazlası olan da. İşte onlar için aslında e, güzel bir arayış içine girelim dedik. Çünkü insanlar hep şeyde tıkanıyorlar. Evet, kilo da verebiliyorum ama bir yerde hiç tatlı yemeyecek miyim ben? Veya işte bazı kişiler, e, gerçi bunun da bir rahatsızlık olduğunu <laughs> düşünüyoruz biz e, beslenmede. Çünkü aslında bu da bir yeme bozukluğu. Çok aşırı sağlıklı beslenme de bir yeme bozukluğu. Ama biraz orta yolu bularak diyelim biz buna. Ee, artık bu insanlar bu arayışa girdiği için bunu çözme adına ara öğünlerde ne yiyebiliriz? Hep meyve yoğurt mu yiyeceğiz? Hep meyve süt mü içeceğiz? Ya hep badem fındık, işte meyve mi tüketeceğiz gibi. Bunların yerine işte neleri alternatif olarak kullanabiliriz? Bu çözümü getirmek istedik Burcu Hanım'la.
Bence çok güzel bir şey olacak. Bekleyin.
Aynen. Doğru da karar verdiğimizi düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. O zaman şimdi hemencik başlayalım.
Aynen, başlayalım.
Hemencik yapmaya başlıyoruz.
Sizi de videoya bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Herkese merhaba. Bugün size Hindistan cevizli nar, narlı, evet narlı.
Narlı top.
Tam karar veremedik biz bunun şeyine, adına.
Hı hı.
Ama neydi Çiğdem Hanımcığım?
Hı hı. Hindistan cevizi narlı toplar yapıyoruz.
Evet, bugün bunu yapacağız. Bunun için kalori hesaplarınızı da yaptı Çiğdem Hanım. Şimdi başlıyoruz yapmaya.
Hı hı.
Nasıl yapıldığını göstereceğiz. Şimdi bir bardak Hindistan cevizi unu ve yaklaşık bu seksen gram. Yaklaşık değil, tam olarak seksen gram.
Evet.
Bahçe bardağıyla seksen gram.
Hı hı. Evet.
Birinci bardak.
Hı hı.
İkinci bardak seksen gram, yani toplamda yüz altmış gram Hindistan cevizi unu.
yüz altmış gram Hindistan cevizi unumuz var.
Evet.
Hindistan cevizinin faydalarından bahsedelim mi biraz?
Aa evet, bahsedelim. Ben çok severim. Çikolatasını da her şeyini. Şimdi çikolata demek olmuyor ama yanınızda. <laughs>
Bu arada Hindistan cevizi ununun özellikle şöyle bir faydası var. üç besin grubunda birlikte içeriyor. Yani karbonhidrat, yağ ve protein. Biz sadece ne istemiyoruz? Sadece yağ olmasın, sadece, e, karbonhidrat olmasın. Bunlardan uzak duruyoruz. Ama Hindistan cevizi ununda biz bu üçünü de almayı başarıyoruz.
Evet.
O açıdan kesinlikle diyette özellikle glisemik indeksi çok düşük.
Hı hı.
E, bu yüzden de tarifimizin baş tacı oldu Hindistan cevizi unu.
Ben çok seviyorum kendisini.
Evet.
Şimdi neyi koyayım Çiğdem Hanımcığım?
İlk başta nar suyunu koyalım bence.
Evet. Şimdi burada da şöyle bir şey soracaktım. Normalde meyve suyunu çok tüketmeyin derler ya hani, değil mi?
Evet. Hı hı.
Bir de şöyle iki örneğimiz var. Biri taneli, bir çay bardağı kadar, biri de suyu.
Hı hı. Evet.
Bu bunun evet, bu iki katı yani.
Tam iki katı.
İki, iki, şundan iki tane içmiş oluyorsunuz bununla.
Aynen. Hı hı. Aynen. Bu iki çay bardağı nar tükettiğinizde tam bu bir çay bardağı, e, nar suyunu almış oluyorsunuz. Ona yakın o eşdeğerde bir kalori almış oluyorsunuz.
Şimdi dökelim. yüz gramdı bu bu arada. Yine de ölçtük yüz gram.
Hı hı.
Kendisi yüz gram. Ay ne güzel bir renk oldu. <laughs> Bayıldım.
Şimdiden değil mi?
Karıştıralım. Evet. Dikkatinizi dağıtayım.
Bu arada tabii ki biraz, e, bu, bunu hemen çekti ama içine merak etmeyin. Başka malzemeler de gördüğünüz gibi labne veya bal da olacağı için bence toparlayacak bunu.
Aynen öyle. Çok güzel koktu yalnız.
Aynen. Bir de pembeyle beyaz çok harika durmuyor mu şu an?
Evet. <laughs> Ben çok seviyorum.
Ben Hindistan cevizli olan her şeye bayılırım bu arada.
Ben de, ben de.
Bilmiyorum siz, e, sever misiniz?
Ben çok severim.
Ofiste de Hindistan cevizi topları <laughs> alıp gelmişsiniz.
<laughs> Evet.
Oradan anlaşılır. Oradan anlaşılmıştı. Bu arada nar, e, güçlü bir antioksidan. Ciddi anlamda kalbi, e, koruyor.
Evet.
Aynı zamanda kansere karşı inanılmaz, e, güzel bir şeyi var, koruyucu özelliği var. E, antosiyanin içeriyor. Onun haricinde, e, narda A, C, A vitaminleri bulunuyor. E, lif açısından da oldukça zengin ki gördüğünüz gibi aslında burada çok dersiniz ki yerken ne lifi var ki, hani ağzıma attığım tamamen su ama öyle olmuyor. Tam iki katı gördüğünüz gibi.
Muhteşem bir şey.
Şimdi katalım.
Bence ilk labneyi katalım. Aynen.
Evet.
Ee, en son toparlayıcı olsun diye balı katalım.
Alabilirsiniz spatulayla. Çekelim.
Bir sıyırıyorsunuz ya.
Hoppa. Lab. <laughs> Evet, ben sıyırıyorum. <laughs> yüz gram labne bu arada dört yemek kaşığı kadar da sizin için ölçtük. Tam olarak yüz gram ve dört yemek kaşığı biraz tepeleme kullanabilirsiniz.
Burcu Hanım biliyorsunuz mutfak kanalı olduğu için e, şimdi onun yanında bunu yapıyor olmak gerçekten bir cesaret istiyor.
Aa, estağfurullah. Öyle şey mi olur?
Biz de yemeğe düşkünüz.
Eldiven de verebilirim.
Aynen, onu da en son toparlamak için alacağız. Ama şu an biraz daha karıştıralım bence.
İsterseniz balı da koyalım. Bu arada balı daha fazla koyayım dedim arkadaşlar. Ee, Çiğdem Hanım tam kalori hesabı yaptığı için tepeleme koyma Burcu Hanımcığım dedi. O yüzden e, size kopara kopara dört yemek kaşığı <laughs> yani altmış gram bal koparabildim.
Evet.
Alayalım. Şu şekilde. Bu arada bu tarifi şimdi oluşturduk.
Evet, bunu eklemeler çıkarmalar da yapacağız tabii ki.
Daha önce çalıştık ama hiç denemedik.
Tam tarifi en alta yazacağız.
Aynen öyle.
Bilginiz olsun.
Aynen öyle. Çalkalayın Çiğdem Hanımcığım, çalkalayın.
Şimdi büyük bir ihtimalle biraz daha eldivenle, değil mi Burcu Hanım?
Evet, eldiveni getiriyorum.
Yoğurmak gerekiyor.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Şimdi yoğurduk iyice. Fakat biraz daha aslında sıkılaştı.
Evet.
Aslında olabilir.
Aslında bakın şöyle sıktığınızda yani bir, bir toparlanma var.
Evet.
O yüzden biraz daha labne ekleyelim dedik.
Evet, biraz daha labne eklememiz gerekiyor. Yani bir paket labne oluyor bununla birlikte.
Aynen, tam yüz seksen gram.
Tam yüz seksen gram. Sanırım biraz daha bal isteyecek değil mi diyetisyenlerimiz?
Aynen, biraz toparlanmaya ihtiyacı var. Çok az kaldı.
Siz önce onu bence yoğurun, ona göre bal koyun. Boş yere, boş yere kalori almayalım, değil mi?
Şöyle bir yemek kaşığı bal daha alıyorum.
<laughs> Şöyle bir güzel, bir güzel. Oh, oh, oh.
Bakın biraz daha şey yaptı.
Toparlıyor. Ha.
Aynen.
Tadı yalnız ilginç bir şekilde aşırı güzel oldu. <laughs>
Tatlılık da var, ekşilik de var.
Evet ya.
İşte var da var yani, siz anlayın.
Aynen öyle. Evet, şimdi tadı daha da muhteşem oldu. Ama iki yemek kaşığı bal değil mi Çiğdem Hanımcığım?
Aynen, iki yemek kaşığı bal daha ekliyoruz.
Yani toplamda altı yemek kaşığı bal oldu. Toplamda doksan gram bal.
doksan gram.
iki yemek kaşığı bu arada bakın şöyle şöyle değil. Silme. Hafif.
Aynen, biraz daha silme.
Evet. Şöyle ben hepsini atayım da.
Hı hı.
Bence şimdi tam tutacak. İyice çalkalıyoruz, çalkalıyoruz, çalkalıyoruz.
Beni çok çalıştırdınız bugün.
<laughs> Kalori yakıyoruz Çiğdem Hanımcığım.
Aynen. Ben sizden iki top daha çok yiyeceğim.
Evet. <laughs> Ama siz benden zayıfsınız zaten.
Evet, şimdi son hali bu oldu arkadaşlar. Değil mi Çiğdem Hanımcığım?
Evet. Tabii ki bu normal klasik bir kurabiye olma, tarifi olmadığı için haliyle yumurta veya un olmayınca bağlayacak bir şey çok fazla olmuyor.
Bu şekilde. Evet.
Hindistan cevizi unu da bildiğiniz un kategorisinde bir un değil. Şimdi o yüzden kıvamı tutturması için nar suyu yerine biraz daha normal su koyalım dedik.
Evet.
Yarım su, yarım çay bardağı kadar ilk deneyeceğiz.
Evet. Çünkü zaten fit.
Daha da olmazsa bir çay bardağı katacağız.
Fit olacağı için normalde nar suyu da katın ya da daha tatlı bir şeyler de katabilirsiniz ama bu diyet bir ürün sonuçta.
Hı hı.
O yüzden içme suyuyla bağlamayı deneyeceğiz. Yavaş yavaş katın siz de. Çünkü sizin nar e, suyunuz daha fazla ya da daha az olabilir ya da e, Hindistan cevizinizin oranı daha fazla ya da az olabilir. O yüzden siz de bizim gibi deneye deneye yavaş yavaş koyun. Ben bir, şimdi ilk önce bir şöyle şu kadarcık koydum. Biraz daha koyacağım. Tam yarısını koydum. Bakalım ne oluyor. Biraz daha bağlandı. Sanırım hepsi gidecek Çiğdem Hanımcığım, ne dersiniz?
Aynen, bence de gidecek hepsi.
Biraz daha koydum. Deneme yanılma yöntemleri.
Aynen.
Bayağı oldu gibi. Tadı bu arada hafif ekşi, böyle tatlı.
Aynen, ikisinin arasında bir şey.
Evet, ikisinin arasında bir şey oldu. Bence güzel oldu.
Daha fazla nar suyu eklemememizin nedeni de daha fazla ekşi olmasın diye uğraşmamız bu arada.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. <laughs> Biraz daha ekşi olursa çünkü olay çığırından çıkabilir. Hmm, şimdi tam oldu. Şunu biraz daha koyayım bari.
Tabii ki tam bir çay bardağı bizim için yeterli.
Tam bir çay bar. Evet, çay bardağı, doğru dedin. Evet, şu an oldu. İyice yesin. Evet, oldu galiba.
Evet, yağsız unsuz bir şey yapmak da kolay olmuyormuş değil mi?
Ya evet. <laughs> Ay hiç hiç yani hiç gerçekten değil. Evet. Bakın.
Evet, iyi bence.
Şöyle yaptığım zaman evet. Tam bir çok yağlı hamur gibi edası. Öyle düşünüp yiyebilirsiniz yani.
Aynen. Aynen, aynen.
Evet. Top haline gelebiliyor arkadaşlar artık. Neye karar verdik Çiğdem Hanımcığım? Kalıp ve
Evet, hem biraz kişilerin işte e, kalıp ve bar, bar yapalım dedik.
porsiyonların küçük. Evet, bar ve kalıp yapalım dedik.
Top yerine hem görünümü şık olsun dedik.
Evet, kalıplarımız bu şekilde. Ben çikolata için almıştım. Ee, ve çok şık duracak. Denedik de. Bir de bar yapacağız.
Aynen.
Bar içinde şöyle Direkt elimde eldiven olduğu için böyle yapıyorum. Siz bana durun deyin.
Beş, beşe mi böleriz Burcu Hanımcığım?
Sanki beş evet daha iyi olacak gibi.
Hı hı. Yani dörde böleriz, beş tane çıkar.
Hı hı. Değil mi?
Evet, bunu çıkartıyoruz.
Bu hazır.
Dolaba da koyabilirsiniz bir miktar, değil mi?
Dinlensin. Evet, doğru dediniz onu.
Daha rahat olacak, daha rahat kesilecek.
Evet.
Evet, şimdi onu buzdolabına koyuyoruz.
Meşhur hareket. Gidiyoruz. Bay bay.
Aynen.
Evet. Şimdi diğeri dinlenirken geri kalanları kalıplarımıza koyuyoruz. İyice bastıralım. Değil mi?
Aynen, iyice bastırıyoruz. Daha, mesela kuşluk ara öğünü gibi daha az tüketmemiz gereken bir ara öğünse onu da iki ya da üç tane tüketmemiz yeterli olacak diye düşünüyorum. Tabii bu ölçüler biraz daha kişinin kilosuna, boyuna biliyorsunuz.
<laughs> İnisiyatifine, <laughs> İradesine de bağlı bence.
Ya da bir şey <laughs> ya çok güzelmiş deyip yirmi tane yersek bilemiyorum.
Hiçbir anlamı olmuyor. Değil mi?
Aynen, tabii o kadar uğraşmayın bence, <laughs> gerek yok.
Evet, kalıplarımızı ayarladık. Çiğdem Hanımcığım.
Evet, çok güzel oldular bence.
Evet, kalıplar çok güzel olacak. Bu şekilde. Şimdi bunları da bir buzluğa atıyoruz. Azıcık dinlenecekler. O sırada çikolata sosumuzu yapacağız.
Aynen.
Ocakta buharda bunları eritip geliyoruz. Evet. Çikolatamız eridi.
Hazır. Hı hı.
Hazır.
İlk önce barlarımızı yapacağız.
Buzluktan çıkardık. Uhu.
Bunlar da.
Çıkarttıklarımızdan bu şekilde tabağımıza koyduk. Diğerlerini de sonra yerken koyacağız. O yüzden şimdilik size hazırlamak için.
Hı hı. Aynen, yaklaşık iki üç parmak kalınlığında gibi.
Evet. Çok çok aşırı büyük değiller. Ta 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 ta. <laughs> Evet, bu şekilde dizdik. Ve şimdi çikolata kısmını evet döktük.
Çikolatalarımızı da döktük, değil mi?
Şimdi şunları da dökelim.
Hı hı.
Görüntü açısından da bence tatmin edici. Bayağı tatlış oldular. Tadı çok güzel ya.
Kesinlikle bir ilk bir göze hitap etmeli, sonra da yemeğe, değil mi?
Evet, bence de. Süslemeyi size bırakıyorum efendim.
Gerçekten.
Evet.
Yani şöyle düşünün. Bu bir barı tükettiğinizde bir ara öğün yerine geçecek. Şu ufaklardan da yine bir ikindi ara öğünde. Tabii bu kişinin tamamen kalorisine göre bir beş tane tükettiğinizde bir ara öğün yerine geçer. Ee, ama yine kuşluk ara öğün olduğunda daha az tüketmeniz gerektiğinde üç tane tüketmeniz yeterli. Zaten siz de biliyorsunuz Burcu Hanım, diyette e, insanlar şeker yememeye alıştığı için bunlar çok şekerli gelecek ki zaten biz ufak bir tadına baktık değil mi?
Çok şekerli geliyor. Evet, bayağı dedik aa.
Ee, yani çikolatalamadan önce baktık, gayet şekerliydi.
Evet.
Eminim şimdi daha da <laughs> şekerli olmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bayağı bir tatlı tadı geliyor. O zaman
Diyet aşamasında bu gayet tatmin edici bir tatlı bence.
kesinlikle.
Bence çok güzel oldu ya.
Bir de buzluktaki şeylerimizi de çıkaralım mı?
Buzluktaki... Aa evet, onları da çıkarıp gösterelim şimdi.
Üzerine aynen.
Bunun üstüne bir de onları çıkaralım. Geliyoruz şimdi. Şöyle bir hareketlerimizi yapalım.
Aynen.
Şöyle şöyle şöyle. Evet. Yoğun bir günün ardından denemelerle, yalnız bu yapılmış, hazırladığı, yani e, denenmiş bir tarif değildi.
Evet. Tarif değildi. Hı hı. Kendimiz oluşturduk tamamen.
Kendi, evet. Çiğdem Hanım'ın verdiği bir tarif ölçüsü vardı. Hepsini tek tek ölçtük.
Aynen, ona göre eksiltmeler veya artırmalar oldu.
Hepsini de çektik.
Veya farklı şeylere geçtik. O yüzden farklı farklı şeyler deneyelim istedik sizin için.
Evet.
Ee, şöyle bir bar tipini denemek istedik. Bu zaten diyette çok kullanılıyor ve görüntü itibariyle de bence kişiyi mutlu ediyor. Ee, bir de ayrıyetten çikolata topları deneyelim dedik.
Evet.
Onları da kalıp üzerine yaptık.
Kalıp. Silikon küçük çikolata kalıplarınız varsa, illa olmak zorunda da değil bu arada.
Hı hı, aynen.
Biz sadece şekil olsun yani amaç.
Ayrıyetten Burcu Hanım zaten sunumunu hazırlayacağız birlikte.
Evet.
Ee, şey yapacağız. E, yani bunu bir şeyde değerlendirebilirsiniz aslında. Çikolata topu gibi de düşünebilirsiniz. Hindistan cevizli çikolata topu. Bu daha uygun çünkü.
Hı hı.
Bunu direkt Hindistan cevizi gibi düşünün bence. Hindistan ceviziyle yapılmış bir tatlı gibi şu arkasındaki. Ee, iki farklı tarif.
Lezzeti muazzam oldu yalnız.
Aynen, aynen.
Çok güzel oldu.
Hani burada şöyle bir şey var. Direkt çikolata yemiş olmuyorsunuz. Öyle bir avantajı var. Farklı besin gruplarını almış oluyorsunuz. Tadalım mı?
Önce siz tadın. Buyurun.
<laughs> Bakalım durum ne olmuş.
Ne olmuş acaba? <laughs> Biz yaparken biraz tattık ama şu halinde tatmadık.
Hı hı.
O yüzden
Bence fazlasıyla güzel. Bence.
Ben de hemen merak ettim. Ben de tadacağım bir tane. Ben şunu alayım.
Hı hı.
Şu arkadaşı alıyorum. Çikolatalı. Hmm. Çok başarılı. Yani biz yaptık diye demiyorum ama gerçekten başarılı.
Ben diyette ekşi ve tatlı durumunu seviyorum.
Ben de.
Bilmiyorum, siz seviyorum. Böyle aşırı yoğun şeyleri sevmiyorum. Aşırı yoğun kakaoyu vesaire. Ama böyle biraz ekşi, biraz tatlı bana göre gidiyor. Ee, ben seviyorum yani. Bilmiyorum, kişinin kendi tercihi. Zaten bir de Hindistan ceviziyle yapılan çikolataları vesaire, dolguları eskiden beri severdim. O yüzden bana göre bir tarif.
Çok güzel.
Ee, burada tamamen tabii kişiye göre durum değişebilir ama bence, e, orijinal bir tarif oluşturduğumuzu düşünüyorum, değil mi Burcu Hanım?
Değişiyor. Kesinlikle. Ben mesela çikolatayı çikolata olarak severim. Vişneli e, kek falan çok sevmem.
Hı hı.
Yerim. Sevmem değil yani. Ver-, verseniz yerim.
Ben severim mesela vişneli brownie atıyorum.
Ben çok sevmem.
Hani benim tercihimdir atıyorum, sırf brownie'dense ekşi olan bir şeyi tercih ederim içinde.
İşte ben genelde fıstıklı, çikolatalı falan.
Siz daha ağır seviyorsunuz.
Meyveli şeyleri de evet daha ağır seviyorum.
Evet, iki tane.
Ona rağmen ama şu anda hani şu beni bir kahvenin yanında doyuracak tatta. Kesinlikle.
Evet, eğer Burcu Hanım da sevdiyse bu duruma rağmen, e, bence başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Baymıyor yani. Hoş. Evet güzel yani. Ben düşünmüyordum bu kadar başarılı olacağını.
Ki zaten asla şey de değil, içinde bal olduğu için ve dışında da çikolata olduğu için yine bir şekerli tat, şeker tatlı yiyormuş hissi sizde fazlasıyla uyandırıyor.
Evet.
Ya bu ne hani, e, bazı tariflerde vardır ya, içinde bir gram bile hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Ee, orada da böyle saman yiyormuş gibi olursunuz. Öyle bir tarif, diyet tarifi de değil asla. Ama bu tarifi özellikle Hindistan cevizini çok sevenlere ve ekşi tatlı tarifi sevenlere kesinlikle öneriyorum.
Hayır değil. Evet. Yani ben de şöyle söyleyeyim. Tercih edeceğimi düşündüğüm bir şey değilken ben bunu sık sık yaparım.
Hı hı.
Bu net net oldu.
Aynen.
Çünkü üstünde çikolata da var. Bu arada içinde bal olduğu için ben yani, yani kimse yanlış anlamasın.
Hı hı.
Ben bal yiyebilen biri değilim. Ee, süt, tereyağı yiyebilen de biri değilim. Ama ona rağmen anti bir düşüncem varken şu anda evet güzel.
Ona rağmen sevdiniz.
Başarılı bence.
Ben bal tadı gelmiyor bence.
Hiç gelmedi.
Geliyor mu?
İlk yaptığımızda o çikolatasız halinde birazcık gelmişti.
Ve bizim... Hı hı. Hı hı.
Ama şu an kesinlikle yok. Narlarla birlikte yediğimde.
Evet, o çikolata onu götürdü zaten. Ee, bir de böyle tatlılarda mecbur bizim ana kaynağımız şekeri oluşturabilmek için ya hurma, ya şeker, ya pekmez.
Evet.
Maalesef bunların üçünden biri ya agave şurubu gibi. Ee, bu tarz tatlandırıcı koymak zorundayız. Yoksa o tatlı zaten tadı hiçbir şeyden gelmez. O zaman tatlı yiyormuş hissi olmaz.
Evet.
Ee, bunlar da doğal olduğu için bunları tercih ediyoruz. Tabii bunların da kalorisi var ama bunlar mecbur.
Güzel oldu.
Bence pekmez, keçi boynuzu pekmezi bana göre çok daha ağır oluyor.
Buna yakışmazdı ama.
Bir keklerde şey, tabii bunlar da zaten olmaz.
Buna yakışmazdı.
Bunlar da zaten olmaz.
Bunun için farklı bir düşüncemiz de var. Onu da belki ilerleyen zamanlarda yapabiliriz.
Zamanlarda yapabiliriz, evet.
Aynen.
Eğlenceli oldu bence. Böyle sık sık yapabiliriz yani.
Bence de çok eğlenceli oldu. Aynen. Bundan, bundan sonraki tarifimiz bir tuzlu olsun o zaman.
Bütün günümüzü aldı ama muhteşemdi yani.
Olur mu Burcu Hanım?
Evet. Evet olsun. Bence tuzlu olsun.
Bence hep tatlı olanlara olmasın.
Haşhaşlı maşaşlı.
Yani tuzlu sevenler de var. Ben karbonhidrata dayanamıyorum.
Evet evet.
Hani tatlı aramam ama işte elim hep bir şeye gidiyor. İşte bir tuzlu bir şeyler mi olsa yesem diyenler için gelsin bir tarif.
Ben. Arada tuzlu çok istiyorum ben. Hele ki diyetten sonra muhteşem istiyorum yani.
Hı hı. Aynen. Yani bir karbonhidrat eğilim olup böyle tuzlu sevenlere gelsin bence. Onda da bence orijinal bir tarif olacağını düşünüyorum.
Evet. Çok güzel oldu ya. Deneyin. Videomuzu da beğenmeyi.
Ve bir videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tariflerimizi denemeyi tabii ki unutmayın.
Lütfen.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, şey yorumlarına da açığız. İşte şu ta-, hani neye yönlen, yani neyi demeyi merakınız varsa, tatlı, tuzlu istediğiniz bir tarif varsa o yorumlara da onları yazarsanız biz kendimiz de o konuda geliştireceğiz, değil mi?
Evet. Ona göre oluştururuz. Evet. Çok zevkli olacak. Her hafta böyle bir tarif çıkartabiliriz bence.
Aynen ben. Bence de çıkartabiliriz.
Bence de güzel olur.
Daha iyi oldu.
Hem de gönlünüz rahat yiyorsunuz bunu. Ben şimdi <laughs> çekim bittikten sonra yiyeceğim kendisini.
Sağlıklı deyip bir tabağı bitireceğiz şimdi.
<laughs> Yok, o kadar da değil.
Öyle bir şey olmayacak tabii ki.
İzin vermiyor çünkü. <laughs> Verseniz yerim yani.
Zaten yiyemezsiniz. Ben mesela bir parça aldım. İnanın beni kesti.
Evet.
Ben bana göre mesela yarısı yeterli bunun. Bana göre.
Bence bu kahvenin yanında yeterli.
Aynen. Yani o barın yarısı yeterli.
Ara öğün olarak. Evet.
O küçük midyelerden de iki tane yesem benim için yeterli olur. Ee, ama tabii bu kişi tabii yani bu söylediğim ölçüler bence tamamen kişinin boyuna, kilosuna, e, metabolizmasına göre farklılık gösterir tabii ki.
Başarılı. Evet, bence de. O zaman abone olmayı unutmuyoruz.
O zaman
Tekrarlıyorum.
kendinize iyi bakın. Bir dahaki sorunda görüşmek üzere.
Evet, başka. Hoşçakalın. Başka tarifler istiyorsanız da buraya yorum olarak yazabilirsiniz.
Görüşmek üzere. Aynen. Yazın mutlaka. Bekliyoruz.
Evet, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.